Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. E'ûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnnemâ bu'ithtu liutemmime sâlihal ahlâk. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iman ve ibadetin yanında ahlaken de insanların en kamilidir. Geliniz bu cuma gününde, bugünkü hutbemizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşsiz ahlakını yeniden hatırlayalım. Onun ahlakıyla ahlaklanma ahdimizi tazeleyelim. Kıymetli Müslümanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an'dı. Peygamberimiz Kur'an neyi emretmişse onu hayatına aktarmış, neyi de yasaklamışsa ondan kaçınmıştır. Bir defasında, ey müminlerin annesi, bana Resulullah'ın ahlakını anlatır mısın diye soran bir kişiye Hazreti Ayşe validemiz şöyle cevap vermiştir. Sen Kur'an okumuyor musun? Onun ahlakı Kur'an'dı.
Değerli müminler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefkatli ve merhametli bir aile reisiydi. Hane-i saadeti huzur ve muhabbet doluydu. O yuvasına şefkat ve nefretin bulaşmasına asla izin vermezdi. Bir hadis-i şerifinde en hayırlı kişiyi şöyle tarif etmişti. Sizin en hayırlınız ailesine en güzel davranandır. İçinizden ailesine karşı en güzel davranan da benim. Değerli müminler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en güzel muallimdi. Hayatın her alanında faydalı pek çok şeyi sahabe-i kiram efendilerimize öğretirken, ben size bir babanın evladına öğrettiği gibi öğretiyorum buyurmuştu. Çocuk eğitimine ise ayrı bir önem verirdi. Küçük sahabilerin gönülleri camilere bağlı ve namaz aşkıyla büyüyebilmeleri için çaba gösterir, gayret ederdi. Bütün gayreti onların imanlı ve ahlaklı olabilmeleri içindi. Anne babalara, bizlere öğüdü çok açıktı. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunamaz. Kıymetli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda samimi, sadık ve vefakar bir dosttu. Hazreti Ali Efendimiz onun arkadaşları ve dostlarıyla olan münasebetini şöyle anlatıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her zaman güler yüzlü, yumuşak huylu ve nazikti. Asla kötü huylu, kötü kalpli, bağırıp çağıran, çirkin sözlü, kusur bulan ve cimri bir kimse değildi. Hoşlanmadığı şeyleri görmezlikten gelir. Kendisinden beklenti içerisinde olan, beklentisi olan insanları hayal kırıklığına uğratmaz. Onların isteklerini boşa çıkarmazdı. Değerli Müslümanlar, her sözümüzde, her işimizde Peygamberimizi örnek alalım. Evet, onun yüce ahlakını rehber edinelim ki bizlerin de ahlakı Kur'an olsun. Kulluk yolculuğunda ruhlarımız kemalini bulsun. Ailelerimiz dünyadaki cennetimiz olsun. Dost, arkadaş ve akrabalarımızla aramızda samimiyet, güven ve vefa köprüleri kurulsun. Dünyamız anlam bulsun, ahiretimiz ebedi huzurla dolsun.
Unutmayalım ki sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabıdır. Rehberliğin en güzeli Muhammed'in rehberliğidir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve'd-din. İnne Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba. Muhakkak ki Allah adaletli olmayı, yakın akrabalarımızdan başlamak suretiyle iyilikte, ikramda, ihsanda, yardımda bulunmayı emreder. Ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bâği. Her türlü hayasızlığı, her türlü fenalığı, azgınlığı, fuhşiyatı, haddi aşmayı yasak eder. Ya'izukum leallekum tezekkerûn. O böylece düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.